Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda ne yapacağız? Bugünkü videoda lepistes balıklarımızı son durumunu göstereceğim. Yemleme yapacağız. Çok uzun bir video olmayacak, kısa bir video olacak. Eğer ki videomu beğenirseniz en son izledikten sonra beğenip like atıp abone olmayı unutmayalım lütfen. Bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel içerikler geleceğini umut ediyorum. İlk öncelikle büyüklerden başlayalım arkadaşlar. Büyüklerimin akşam yeminde şu şekilde yemim var benim. Size hemen göstereyim. Görüyorsunuz. Bunları parçalayarak atıyorum arkadaşlar. İlk öncelikle şurada biraz parçalıyorum. Daha sonra atıyorum. Şöyle atmaya başlıyorum arkadaşlar. Eğer ki atmadan önce şuraya arkadaşlar, yemini atmadan önce bir iki kere şöyle küçük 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 vurursanız balıklarınız buna alışacak ve ileriki günlerde onu tıklattığınız anda aşağıda yukarıda olan tüm balıklar aynı yere toplanacaktır. Benimkiler öyle. Diğer videoda gösteririm. Hatta şu yavrularda gösterebilirim. Biraz daha atıyorum arkadaşlar. Onlar güzel bir şekilde yiyor. Görüyorsunuz şu büyük damızlık annelerimiz. Gördüğünüz gibi bir tanesini kaybettim. Erkeklerden de bir tanesini kaybettim. Öldüler. Şurada da yavruların saklanacağı yer var ve yavrularım da var içinde. İki tane saklanmış arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel şekilde. Hemen şuraya geçiyoruz. Bunlar biraz daha küçük boy yavrularımız diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuyrukları falan muhteşem oldu. Özellikle şu. Nerede? Kaçtı. Bir dakika. Hemen göster. İşte burada. Mükemmel bir kuyruk yapısı var arkadaşlar. Şu anda yukarıya çıkıyor. Bunlara Instagram kanalımdan da ulaşabilirsiniz. Lepistes Hobi adı arkadaşlar Instagram kanalımın. Orta boy yavrulara, damızlık altı yavrulara ne veriyoruz? Yavru büyütme yeminden veriyorum arkadaşlar. Bazen az önceki yemden de veriyorum. Bazen artemia da veriyorum. Şu şekilde. Evet, yeterli. Yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şurada dişi var. Bir tane erkek var. Güzel. Karışık yani. Dişilerimiz falan da var arkadaşlar. Hemen şuradaki bebek diye tabir ettiğimiz, benim tabirim tabii en küçükler. Ama tabii kendini kurtarmış durumdalar bunlar. Şu şekilde bunu açayım arkadaşlar. Bunları artemia vereceğim arkadaşlar. Artemia yiyecekler.
Şöyle şu şekilde. Bunu daha önce de tanıtmıştım zaten. Hemen şöyle elimde kamera olduğu için şu kadar yeterli arkadaşlar. Hatta çok bile bunlara yemeye başladılar. Bunların büyüdüğünü de ileride çekip atarım arkadaşlar. Güzel bir video olur. Bunlar da güzel renklenecek. Herhalde sarı olacak bunların kuyrukları da. Tam emin değilim annesi hangisiydi. Ama bakacağız arkadaşlar. Göreceğiz birlikte. Evet. Çok güzel şekilde yiyorlar. Hiçbir problem yok. Kayıp yok. Ölü yok. Bunu da kaldıralım yerine. Yem yerken motorunu açmayı tercih etmiyorum. Filtresini. Burada hava taşı kullanıyorum. Burada filtre var. Büyük olduğu için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar bitirdi yemlerini. Suyumun temizliği de bence şu anda güzel. Şu boşluk kısmını da dolduracağım arkadaşlar. Su koydum. Dinleniyor şu anda. Burayı da tamamladıktan sonra daha güzel bir görüntü olacak. Bakalım. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen sorun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.